Evet, Bulancak'ta bir berber esnafımızla beraberiz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Adem Toprak. Bulancak'ta 27 senelik esnaflık yapıyorum.
Evet. Adem Bey, Bulancak Belediyesi son dönemde başlatmış olduğu projeler var. Projeler hakkında neler biliyorsunuz? Bulancak'a faydalı olacağını düşünüyor musunuz?
Bulancak'a faydalı olması için yani evet faydalı şeyleri var, güzel şeyler var ama en azından Bulancak olarak güzel bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani
İşte yapılan projeleri sıralayabilir misiniz mesela bildiklerinizi?
mesela belediyenin yeri meydan kısım, ondan sonra bisiklet yolu,
Evet, yeni meydan belediye binası. Evet.
güzel şeyler var.
Yani bu projelerde hakkında bilgimiz var.
Var.
Bu projelerin Bulancak'a faydalı olacağını düşünüyor musunuz?
İnşallah faydalı olur.
Evet. Yani yapılan projeler devam ediyor şu anda.
Evet.
Sizin belediye ile ilgili söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben tek Recep Yakar'dan tek şeyim var. Şu Bulancak Spor'a bir sahip çıksın.
Evet, Bulancak Spor konusunda
Bulancak Spor'a sahip çıksın. Yani 25-26 senedir bu Bulancak Spor'u takip ediyoruz. Yani tek şeyim Bulancak Spor'a sahip çıksın.
evet.
Diğer gün konularda şeyim yok yani. İyi yani.
Belediyenin çalışmalarını yeterli buluyoruz ama Bulancak Spor konusunda da biraz daha sahip çıkmasını istiyoruz.
Evet. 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 Sahip üstü yani hiç yani şey yapmıyor yani sahip çıkmasını bekliyoruz yani Recep Yakar'dan.
Tamam.
Ama diğer konular iyi şu anda.
Teşekkür ediyoruz Adem Bey.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.